Ben İrem Özçelik. İnsanlık İçin Kayıt Altında platformu tarafından sizlere buradan sesleniyorum. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak tarih boyunca her zaman zalimin karşısında, mazlumun yanında yer alan aziz bir milletiz. Dün olduğu gibi bugün de yarın da Kudüs için, Mescid-i Aksa için, bugün de Filistinli kardeşlerimiz için mücadele etmeye devam edeceğiz. Onların insanca yaşayabilmeleri için sesimizi var gücüyle tüm platformlarda duyurmaya devam edeceğiz. Binlerce masum insanın kaderiyle baş başa bırakılmasına da seyirci kalamayız. Bu, bu nedenle dünyada kamuoyuna sesleniyorum. Filistin'in onurlu duruşuna, direnişine destek vermeye, terör devleti İsrail'in insanlık dışı saldırına karşı direnmeye ve somut adımlar atmaya sizleri davet ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.